Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bugün yapmış olduğum mini bir çeyiz alışverişi var. Onu sizlere göstermek istiyorum. Ürünler arkamda görmüş olduğunuz gibi çok fazla görünmüyor aslında alt kısmı ama böyle 5-10 parça bir şey var yani. Çok da büyük bir alışveriş değil. Daha öncekilere nazaran çok büyük bir alışveriş değil. Çünkü param bitti. Her şey çok pahalandı. Alamıyoruz <laughs> falan. Neyse, ürünlere geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İsterseniz şimdi tek tek ürünlerimize bakalım. Evet. İlk olarak şununla başlamak istiyorum. <laughs> Bu böyle bir dondurma kasesi ya da işte herhangi bir magnolia falan yaptığınızda kullanmanız için satılan bir kase değil mi? İçerisinden bir adet <laughs> kase çıkıyor. Şöyle bir şey, bu Paşabahçe'nin Elyasa serisinin benzerini yapmışlar. Elusia serisi bu da. Bakıldığı zaman evet çok benziyor. Neden bir tane, hemen onu açıklayayım. Buna ablam mağazada baktı. Daha sonra işte arkamızda bir tane bayan vardı. İçe geçebilir miyim dedi. Ablam da ona yol vermek için bir anda böyle bir koydu bunu rafa, şak indi aşağıya. Normalde bu ikili olarak satılıyordu. O yüzden şu an sadece bir tane alabildik. Bu da böyle bir şey yani. Paşabahçe'nin Elisa serisi çok pahalı yani. Gerçekten çok yüksek fiyatlar. Birazcık da insanlar hani ilgi gösterdikçe fiyatları daha çok yükseltiyorlar sanki. O yüzden bu muadili güzel mi güzel, devamı alınabilir ama bir tane aldık sonuçta. <laughs> Sonrasında geçenlerde kargodan gelen şöyle bir ürünüm var. Bunları zaten bilmeyen yoktur ya. Çeyizimi tamamladım bunları alarak. Ama biraz çizikmiş, hiç dikkat etmedim. Şöyle tuzluk ve karabiberlik. Sihirli değnek, şık şık. Şöyle bir şey. Bilmiyorum ya, şık göründüğü için aldım. Ne kadar kullanılır bilmiyorum ya da ne kadar gider. Bu süreçte kesin bir yerlerde kırılabilir. Böyle bir şey. Güzel paketlemişler ama ben bunu kesin yani bir yerde kırarım diye düşünüyorum. Şöyle paketime sarayım. Bu biraz kıymetli bir şey. <laughs> Çok para verdim falan dermişim. Biraz da buradan başlayalım. Sonrasında şöyle bir nevresim takımım var. Hatta bu detaylı gösteremeyeceğim ama görselini şuraya koyayım size. Bu renkte bir nevresim takımı aldım. Bilmiyorum, değişik geldi rengi bana. Bej rengiymiş. Nevresim toprak tonları falan. Çok da bej rengine benzemiyor. Hafif böyle yeşilimsi bir renk. Bunlarda şey vardı. Bir alana ikincisi bedavaydı. Yani aslında ikisinin fiyatını da senden alıyorum ama sen bir alana bedava olduğu için alışveriş yap demek istemişler. Neyse. Aldık mı aldık sonuçta. Sonrasında şöyle bir nevresim takımı var. Onu da gene görselini buraya bırakırım. Bu da siyah bir nevresim takımı. Bunun paketi... Bir dakika. Çok ses yapıyor. Şöyle kenara koyayım. Bunun paketi diğerine göre çok daha güzel. Böyle fermuarlı falan yapmışlar. Böyle. Diğeri de güzel. Dış paketi var. İçinde ayrıyetten bir kese yapmışlar. Aynı renkten bir çanta yapmışlar. Nevresim takımının içerisine koymuşlar. Ama bu birazcık daha böyle sert bir Koruyucu bir poşet ya, daha iyi bence. Bu da yine böyle bir nevresim takımı. Normalde siyah, burası böyle dışa katladığımız kısım olduğu için çizgili. Böyle bir nevresim. Yani bir alana bir bedavaydı falan filan. <laughs> Sonra yanımda şöyle bir kutu var. Ha, bu üçünü bir aldım. Nevresim takımı artı bu kargo. Karaca'da şöyle bir şey var Karaca uygulamasında. Oyun oynayıp kupon kazanabiliyorsunuz ama bu kupon işte atıyorum sepet tutarınız 1000 lira 2000 lira falan olması gerekiyor. Ben de tam hatırlamıyorum ama sepet tutarı 1000 lira olunca mıydı ya? Şimdi rakamı çok hatırlamıyorum. Galiba 1000 lira oluncaydı. Kullanabileceğim 200 TL'lik bir kupon kazanmıştım. O yüzden de 200 TL'ye şöyle bir kek kalıbı aldım. Yani bu aslında bedavaya gelmiş oldu. Şöyleli bir kalıp. Yani çok ince. Aslında kek değil de ne bileyim garnitür falan yapıldığında böyle aktarmak için de olabilir. Çok ince, aşırı ince bir şey. Ama yine de sonuçta bedavaya geldi yani. <laughs> Bedava olduğu için sevdim. Sonra A101'den almış oldum. Bu arada ürünlerin fiyatlarını hiç hatırlamıyorum. Çünkü alıyorum ve bir kenarda böyle birikiyor. Hatırladıklarımı söyledim zaten. Bir kenarda birikiyor ve tamamen fiyatları aklımdan çıkıyor yani. A101'den almış olduğum bu pasta kesme ve pasta koyma zımbırtısı. <laughs> Adını bilemedim ne olduğunu şu an. Ya pasta seti olarak geçiyor ama şöyle dikkatli bakıldığında şuralarında bir siyahlıklar falan var. Onun dışında güzel yani. Böyle bir set. Bu da yine uygun fiyatlı bir şeydi ya. Çok bir şey değildi. Şurada bir tabaklarım kaldı. Bu da böyle bir salata kasesi midir artık, ne için kullanmak isterseniz. Şöyle ikili hologramlı bir tabak, kase. Kenara ayırıyorum. Sonra ay bunu paketinden çıkartırsam koyamayabilirim. Şöyle bir kek fanusum var. Çünkü paket zaten yırtıldı içine koyarken. Bu yine Karaca'nın şu boncuklu serisi var ya. Onun muadili. Şeyde, cam değil. Şöyle bir kek fanusum var. Bu tarafı bitirdik. Şimdi buradan devam ediyoruz. Bunu da yine geçen gün aldım. Böyle altılı bir kahve bardağı. Zaten bunları biliyorsunuzdur yani. Çok popüler oldu bu aralar. Şöyle bir bardak. Çok tatlı bunlar. Ya bu bana bir kere bunun için kahve bana net yetmez yani. Ama çok şık duruyor, şirin duruyor yani. Böyle misafir falan geldiğinde çok tatlı olur. Bu da böyle altılı bir set. Burada aldığım şeyler işte bir kısmı marka, bir kısmı normal işte züccaciyeden alınmış ürünler. Ben de hiç marka takıntısı yok. Sonuçta şuna 100 lira verdim. Kırıldığında da hiçbir işe yaramayacak. 1000 lira vereceğim. Kırıldığında gene hiçbir işe yaramayacak. O yüzden çok yüksek fiyatlı şeylere böyle şeyim yok yani. İlla marka olsun falan. Ama sadece işte sürekli kullanılacak. Mesela kaşığımı marka aldım. Tenceremi, tabağımı. Onlar birazcık daha marka.
Sonrasında Paşabahçe'nin şöyle bir sürahisi var. Bu hediye. Bu sürahi zaten klasik herkesin evinde olan bir sürahi. Şöyle. Bir de içerisinde bardakları var ama. İçinde altılı bardak var. Şimdi hepsini tek tek gösteremeyeceğim. Şöyle baloncuk desenli, yuvarlak desenleri var. Yani aynı sürahiyle aynı desen. Böyle bir sürahi. Hemen kapatalım bunu. Cam bu sonuçta, başına bir şey gelir. Atamıyorum artık, o taraf o kadar doldu ki. Sonra şöyle büyük bir kutu var ama bu kutunun içindekiler bu kutuya ait değil. Bu kutu normalde askı kutusu. Ama böyle ayrı ayrı durmasın diye bir kolinin içerisine koyuldu hepsi. Şöyle bir minik kaseler var. Bu pazardan canım. <laughs> Çok da minik değilmiş ama. Şöyle desenleri böyle balık derisi deseni gibi. Şöyle minik kaseler var. Tatlış altılı bir kase. Bu yine ne olur mesela, işte 5 çayına geldiler. Bir şeyler yaptınız, yerine ufak bir kaseye garnitür koymak için falan olabilir. Sonra şöyle yaprak desenli tabaklar var. Bu da gene işte salata, meze için falan kullanılabilir. Birisi siyah, birisi beyaz. Son parçamı gösteriyorum. Hazır mıyız? Dur ayol. Ya ben böyle kaselere bayılıyorum ya. Bir şey yap, bunun içine böyle karıştır falan. Cam kase çok seviyorum. Son olarak Love markasının bir cam kasesi var. Çeyiz alışverişimiz bu kadardı. Şunu kapatayım hemen. Zaten dediğim gibi mini bir alışverişti. Çok fazla yapmadım. Bunları da kaldıracağım için videosunu çektim. Çünkü bir köşede böyle birikmeyi bekliyorlar falan. Artık kalkması gerekiyordu. O yüzden dedim ki bu kadar yeterli, videosunu çekeyim. Daha sonra böyle devamı geldikçe, aldıkça size tekrardan bir video çekerim. Bu sanırım 3. video. Ve 3 video arasında en az olan ürünler de bunlardı. Video buraya kadar da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmayın. İstek videonuz varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü video fikri bulmak gerçekten çok zor. <laughs> Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Hoşçakalın. Bay bay.